Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz vertigo. Yani en bilinen özelliğiyle baş dönmesi. Biliyorum birçok kişinin sorunu bana da çok fazla soruluyor. Hocam vertigom var, ne yapmam gerekiyor? Bugün sizlere öyle bir manevra göstereceğim ki kulak kristallerini yerine oturtarak hızlı bir şekilde yalnızca üç dakikada vertigonuzdan kurtulabilir olacaksınız. Ve bunu evimizde uygulayabileceğimiz bir şekilde göstereceğim. Kulak kristalleri ne demek? Neden yerinden oynuyor ve neden yerinden oynayınca baş dönmesi yapıyor? Bununla beraber çoğunlukla mide bulantısı oluyor. Peki dediğim manevra ne işe yarıyor? Nasıl kulak kristallerini yerine götürüyor? Animasyonlarla bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Konuma geçiş yapmadan önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Vertigo, baş dönmesi olarak tanımlanan kişinin hareket etmediği halde bile kendisinin ve çevresindekilerin hareket halinde gibi hissettiği durumdur. Buna denge kaybı, mide bulantısı, kusma gibi şikayetler de eklenebilir. Vertigoya sebep olan bazı hastalıklar, bazı durumlar var. Yoğun bir şekilde baş dönmesi yaşadığımız zaman hızlı bir şekilde kulak burun boğaz hekimine başvurmamız gerekiyor sebebini öğrenmek için. Neler olabilir bu hastalıklar? Kulak bölgesi iltihapları olabilir. Meniere sendromu dediğimiz bir sendrom olabilir. Veya vertigoya sebep olan aslında en büyük bölümü oluşturan yaklaşık yüzde altmış beş yetmiş oranında bir çok büyük görüyorsunuz, çok büyük bir oranı içeren pozisyonel vertigo dediğimiz bir baş dönmesi çeşidi olabilir.
Bu vertigoda burada gördüğünüz gibi kulak kristalleri olması gereken yerden çıkmış durumdalar. Normalde yalnızca baş hareket ettiğinde iç kulaktaki sıvı hareketlenir ve beyne hareket sinyali gönderir. Ancak eğer otolit denen bir kulak kristali iç kulağın yarım daire kanallarına yerleşirse postürel vertigo ortaya çıkar. Yarım daire kanalındaki sıvı hareketi artık daha çok kristalin hareketleri ile oluşur. Ve başımızı hareket ettirmesek bile buradaki sıvının hareket etmesi beynimizce başımız hareket ediyor olarak algılanır.
İşte bu vertigo çeşidine sahipseniz, kristalleriniz yerinden oynamışsa baş dönmesi, mide bulantısı gibi şikayetler olacaktır.
Eğer kulak kristalleriniz az önceki saydığım sebeplere bağlı yerinden oynamışsa size harika bir manevra göstereceğim ve hızlı bir şekilde vertigomuzdan kurtulabilir olacağız. Manevramıza başlamamız için öncelikle kulağımızın hangi bölgesindeki kristalin yerinden oynadığını tespit etmemiz gerekiyor. Yani sağ taraftaki kristal mi, sol mu ya da her ikisi mi? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunun testi de oldukça basit. Hemen bunu da göstereceğim ve yönümüzü tayin edeceğiz. Manevramıza sağdan mı, soldan mı başlayacağız? Testleme için ihtiyacımız olan şey bir yastık ve aynı zamanda güvenli bir yer olması gerekiyor. Çünkü kendinizi ani ve hızlı bir şekilde geriye doğru bırakmanızı isteyeceğim. Ve özellikle bel, boyun, sırt ağrınız varsa ani bir şekilde bırakacağımız için testleme size uygun olmayabilir. Bu yüzden eğer böyle sorunlarınız varsa birinden destek alarak da yaptırabilirsiniz. Kendinizi hızlı bir şekilde geriye çekmenizi isteyebilirsiniz. Şimdi testlememizi görelim. Bu şekilde duruyorum ve başımı sola doğru yaklaşık kırk beş derece olacak şekilde çevirdim. Ani bir şekilde şimdi kendimi geriye doğru bırakacağım.
Başımızın kırk beş derecelik açısını bozmadan bu konumda yirmi otuz saniye kadar bekliyoruz. yirmi otuz saniye sonra baş dönmesi, mide bulantısı başlıyorsa manevramıza sol taraftan başlamamız anlamına geliyor.
Eğer sol tarafımızda bir sorun olmadıysa sağ tarafımızı deniyoruz. Bunun için yine başımızı kırk beş derece çevirdikten sonra hızlı bir şekilde yatacağız.
Yine aynı şekilde başımız kırk beş derecelik açıyı koruyarak bu şekilde yirmi otuz saniye yattığımızda baş dönmesi, mide bulantısı oluyorsa eğer manevramıza sağ taraftan başlamamız gerekiyor.
Testlememizle vertigomuzun yönünü belirledik. Yani sağda mı sorun var, solda mı veya her ikisinde mi? Her ikisinde ise iki tarafa da manevra yapmamız gerekecektir. Yönümüzü tayin ettik. Şimdi manevramızı görelim.
Manevraya başlarken başımızı yaklaşık kırk beş derecelik açıya çeviriyoruz ve başımız geriye eğik bir şekilde yatıyoruz. kırk beş derecelik açıyı bozmadan bu konumda otuz altmış saniye kadar bekliyoruz. Başımızın konumu kulağımız omzun altında olacak şekilde konumlanmış oluyor. otuz altmış saniye bekliyoruz. Eğer pozisyonel vertigo varsa gözde titreşimler oluşur. Biz buna nistagmus diyoruz. Bu süreden sonra başı doksan derece diğer yöne doğru çeviriyoruz. Başımız yine kırk beş derecelik açıda, bu konumda da otuz altmış saniye bekliyoruz. Bir sonraki pozisyon baş pozisyonu bozulmadan yan yatış pozisyonuna geçiyoruz. Burada baş orta hattan kırk beş derece aşağı çevrilmiş olmalıdır. Yani sanki burnunuz aşağı gösteriyor gibi. Bu konumda da otuz altmış saniye kadar bekliyoruz.
Ve son olarak hastanın oturmasıyla manevra sonlanıyor. Bu manevramız kristali yerine yerleştirerek tedavi ediyor. Peki bu pozisyonlar değişirken neler oluyor? Yapılan aslında kafa öyle bir şekilde hareket ettirilir ki kristalin kanal açığına doğru düşmesini sağlar. Her pozisyonda kristalin bir sonraki noktaya geçmesi otuz ile altmış saniye sürmektedir. otuz altmış saniyelik beklemelerle kristal olması gereken yere doğru yönelir. Yani her manevra ile kristalimizi bir sonraki durağa doğru itmiş oluyoruz. Toplam dört tane konum değişikliği ile yaptığımız Epley manevrası ile kristalimiz olması gereken yere doğru yerleşiyor. Kristal kanaldan çıktığında postüral vertigo tedavi edilmiş oluyor.
Evet, manevramız bu şekildeydi. Uzun süreden beri postürel vertigo sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Ancak bu manevra ile tamamen sorunu çözebiliriz. Bu manevrayı yaparken baş dönmeniz, mide bulantınız, yaşadığınız sorunlardan daha fazla artarak oluyorsa lütfen yapmayı bırakın ve hekiminize danışın. Zaten hekiminiz buna benzer manevraları size uygulayarak aynı zamanda öğretecektir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı bulup beğenmişsinizdir. Lütfen vertigosu bulunan herkese yollamayı ihmal etmeyin. Gerçekten çok önemli bilgiler içeren bir video oldu. Bu manevra ile vertigonuzdan hızlı bir şekilde kurtulabilirsiniz. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabı fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.